Herkese selamlar dostlarım. Dün 21.000 dolar gelebilir diyerekten bir başlık atmıştım. Sebebini söylememiştim çünkü net bir şey değildi arkadaşlar. Dedikodu dolaşıyordu. Amerika Crypto Stalking'i yasaklamıştı. Ama Kraken Crypto Stalking'i devam ettirdiği için SEC tarafından Kraken'e bir dava açıldı ve 30 milyon dolar ödeyecek arkadaşlar. Bunun yüzüne de Bitcoin şu anda 21.000 dolar seviyesine geriledi. Nerede? Minimum 21.600'e kadar düştü arkadaşlar. Analizlere geçmeden önce de arkadaşlar bir Telegram adresimiz var. Burada Telegram adresinde her şeyi dakikası dakikasına sizlere gösteriyorum. Sinyal de veriyorum burada ücretsiz bir şekilde. Hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saat 12'de, öğlen 12'de arkadaşlar bir lit işlemi verdim. Bir lit işlemi verdim arkadaşlar. Link, long, giriş, çıkış, %30 kar alma. %30 kar almamız geldi. Daha sonra da %58 kar alma noktasına kadar geldi arkadaşlar kendisi. Bir de ücretli bir kanalımız var arkadaşlar. Buraya da adminler de aşağıda zaten yazıyor. Adminlerden bilgi alabilirsiniz. Hani bugün saat kaçta işlem vermeye başladım buraya. Bak lit demişim, bone demişim. Bakın bone stop oldu ama ben hala stop olmadım. Devam ettiriyorum. %2 kardayım. Bakın lit %7 ile başladık. %14'e geldi. Sonra %26 yaptı. Sonra %58 yaptı. CHR'ye girdiği gibi %50'yi gördü arkadaşlar. Sonra %66, %82'ye kadar da kendisini attı. Gördüğünüz gibi oradan da karımızı aldık. Analizimize geri dönelim arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de şöyle bir baktığımızda zigzag'ı da kapatalım. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir omuz, baş, omuz olma ihtimali var mı? Olabilir. Ve burada çok net bir W formasyonu gözüküyor arkadaşlar. W formasyonunun bitiş noktası da bize neresini gösteriyor? Şurası başlangıç. Bakın. Şu zigzag kaldırayım. Kendimiz çizelim bakın. 1, 2, 3 düşüş arkadaşlar. Nereye kadar düşüş gelecek? 21.105'e kadar düşüş gelme ihtimali var. Başlangıç seviyemizi aldık. Şuraya koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 21.105 gelme olasılığımız mevcut. Zigzag pozisyonundan da zaten bunu anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat bir W formasyonu burada mevcut arkadaşlar. Ve beklentimiz 21.105. Şu anda çok büyük bir dirençle karşı karşıya arkadaşlar. 21.899. Bu nereden geliyor arkadaşlar? Haziran'dan gelen bir direnç bölgesi. Hatta şöyle haftalığa gidelim bir bakalım. Buralarda temas ettiği bir şey var mı? Evet var arkadaşlar. Boğa başlangıcının fitil başlangıcı. Bakın fitil başlangıcında şu anda bizi büyük bir destek karşılıyor. Bakın burada da büyük bir W formasyonu var. Bu W formasyonu da gerçekleşmiş. Tekrardan 4 saatliğe dönüyoruz arkadaşlar. Pivotlara bakalım bizi neler karşılayacak yakın tarihte. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar.
S1 direncimiz var. S2 destek noktamız 21.474. Bizim W formasyonun tam bitiş noktasına göre bir destek bölgemiz. Şeyde de pivotta da söylüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani burasını test etme potansiyelimiz olabilir. 30 milyon dolar yüksek bir rakam. Buna çok ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. RSI'lara baktığımızda RSI bize ne diyor peki? RSI düşüşünü devam ettiriyor arkadaşlar. Burnunu aşağıya vermiş. Düşüş tekrardan devam etme olasılığı var. 15 dakikalığa baktığımızda ise ufak bir gene aşağı yönlü kendisini salmış durumda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka diyecek bir şey yok şu anlık. Tabii 4 saatlikte de gidiyor. Bir Vol 7 ne yaptı? USDT dominansa baktığımızda arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bizi nereleri karşılıyor? Bakın 6.97 desteğimiz, 7.13 direncimiz söz konusu arkadaşlar. Saatliğe baktığımızda tekrardan aynıları söz konusu oluyor. Gördüğünüz gibi 7.10'a en fazla ulaştı. Şu anlık bir yükseliş söz konusu bir saatlikte. RSI'ye bakıyorum. Dur RSI. EMA'lara bakmaya gerek yok. RSI'ye baktığımızda arkadaşlar o da bir yükseliş vermiş. Tekrardan 70'te bir sıkıntı olabilir. Yani 70'te şuraları falan söz konusu. Aynen. Hani şuraları falan arkadaşlar 7-9'a tekrardan bir tepki alarak düşmeye başlayabilir. Oraya kadar da yükseliş var. 15 dakikada da yükselişimiz devam ediyor. RSI daha yükselişini tamamlamamış. DX'ye baktığımızda kanala girdi mi? Bakalım. Hayır. Kanalın arasında kaldı arkadaşlar şu anda. DXY kanalın arasında kendine yeni bir hat çizmeye başladı. Bu da bizleri sıkıntıya sokabilir. Bakın gördüğünüz gibi ne tünele giriyor yükselen kanala ne de yatay kanala giriyor arkadaşlar. Şu an kendi arasında bir kanal oluşturmuş ve öyle de devam ediyor dostlarım. Hani bu da ufak bir risk demek tabii ki bizler açımızdan. RSI'ye baktığımızda RSI yükselişini 4 saatlikte vermiş. Hala yükseliyor arkadaşlar. Daha tepki almamış. Tepki almasına daha var. Nasdaq'a baktığımızda ise Nasdaq <clears throat> 12.884'ten tepki alıp aşağı yönlü kendisini verdi arkadaşlar. Biz retest hareketi olarak düşündük ama değil. Bayağı bir sert düşüşler gelebilir. Bugünlerde dikkatli olalım. Long pozisyonlarını patlatabilirler. Yani Golden Cross düşüşten sonra gerçekleşebilir. Golden Cross'ta tekrardan 19 ve 20'leri gösteriyor arkadaşlar. Oralardan yükseliş yapabilir. Hani her şey şu anda bir risk. Kötü bir dönemdeyiz. Tabii bu bizim açımızdan kötü bir dönem arkadaşlar. Dünyada öyle bir sıkıntı yok. Dünyada da işte böyle bir mahkeme olayları falan oldu mu kriptoyu çok fazla etkiliyor tabii ki de. Hani fazla söz uzatmayacağız. Kısa bir analiz videosuydu arkadaşlar bu. Yani şu anlık Bitcoin'de yön aşağı. Bilginiz olsun. Maksimum gelebileceği noktaya da söyledik zaten sizlere. W formasyonunu uygular ise bakın.
W formasyonunu uygular ise RSI'da yönüne ufak bir yukarı vermiş mi RSI? Yok, aşağı vermiş arkadaşlar. Bakın W formasyonu uygularsa gelebileceği nokta 21.105 noktası. 21.000'de bir %25'lik spot alımı daha yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani şu anda şöyle bir boş BTC açmak istiyorum bir saniye. Bakın burada ne gözüküyor arkadaşlar? Şurası omuz, baş. Tekrardan şurada aynı potansiyelleri yaparsa, şu çizgileri tekrardan uygularsa omuz baş omuz obonun formasyonu nedir arkadaşlar? Aşağı yönlüdür. Şöyle de sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir formasyon gerçekleşebilir. Bu da ne kadar gerçekleşebilir? Gene W formasyonuyla aynı olma ihtimaline karşılık aynen W formasyonuyla aynı arkadaşlar. 20.300'e kadar bir düşüş gerçekleşebilir. W formasyonu 21.030 civarıydı ama hani daha da düşerse ilk geleceği nokta 20.312, ondan sonra arkadaşlar 18.350'ler tekrardan konuşulabilir. Yani OBO formasyonu zaten buralardan da bakabilirsiniz. Hani W formasyonu, ikili tepe formasyonu hepsi düşüştür arkadaşlar. Üçlü tepe formasyonu hepsi düşüştür bunların. Hani şu anda bir BTC'de düşüş söz konusu. Bilginiz olsun. Hani bir long formasyon long vermiştik, onu kapattık arkadaşlar. Orada bir ufak zarar ettik. Hani ben toparlar diyerekten bu haber iyi gelirse Bitcoin çünkü toparlayabilecekti. Toparlayamadı. Kötü geldi arkadaşlar. 30 milyon dolarlık bir ceza geldiği için de sıkıntılar oldu. Hemen long'u da kapattık. Short işlem açılırsa daha fazla kar elde ederdik. Olsun, sağlık olsun. Önemli değil. Biz zaten o zararlarımızı çok rahat bir şekilde %80'lerle %90'larla tekrardan kapatıyoruz. O önemli değil. Hani bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bir söze gerek yok. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.